Merhaba sayın öğrenciler. 2022-2023 eğitim öğretim yılına başlamış bulunmaktayız 17 Ekim 2022 tarihi itibariyle. Bütün gençlerimize, vatanımıza, milletimize, ailelerine hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Allah zihin açıklığı versin, yolunuz açık olsun. Herhangi bir sorun olduğu zaman çekinmeden bizleri 7/24 arayabilirsiniz. Artık bizim evlatlarımızsınız, bizler sizin için varız. O açıdan herhangi bir sıkıntı olmadan inşallah birlikte sorunları çözeceğiz. Sorunlar tabii eksik olmaz. Özellikle bu yıl barınma ve ulaştırma konusunda Sayın Valimizin de desteğiyle ciddi manada çözümler üretildi. Tabii ki iş varsa problem vardır ama problemi de birlikte çözmek üzere. Her zaman kapımız açıktır. SKS birimimizle, Genel Sekreterlikle, bölüm başkanlıklarımıza, dekanlıklarımıza, bütün senato üyeleri emrinize amadedir. Sizler için biz varız. O açıdan problemleri birlikte çözmek üzere kolları sıvayıp seferber olalım. Sefer bizden, zafer Allah'tan kaidesiyle hepinize başarılar, muvaffakiyetler diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah yolunuzu açık etsin. Başarılar diliyorum.